Bak bu sezon biz bok kasarız şeye.
Bozok tepe mozok tepe.
Neydi onun adı? Avrupa ilk ona, ilk beşe, ilk bire. Hayatta inanmıyorum şu takımla. Ciddiyim bak. Bu sezon ilk defa inanmıyorum bak. Diğer sezonlara hep güveniyordum. Şu an bütün bak bu sabahtır oynuyoruz. Gerçekten ilk defa inanmıyorum ama. Neden bilmiyorum ama. Sebebi yok.
Biraz da gelmez.
Benimle alakası yok ki.
Ben ne yok bilmiyorum, nasıl öldüm bilmiyorum ki, anlamadım.
Ha, ölmekle alakası yok ki. Herkes bana on laf söylerse bu olmuyor zaten.
Anlamadım.
Oynanmıyor zaten oyun.
Allah Allah. Hareketlere gel ya.
Arkada.
Şey alırım.
Diğeri de.
Boş yapıyorlar. Bak nasıl öldüğümü göstereyim mi sana? Bak. Ben önce diyorum ki tava diyorum. Önemli değil o ölmesi de. Ben bak ben önce diyorum ki tavayla şey yapalım diyorum. Birlikte açayım nerede şey diyor.
Bunu biraz açayım.
Basıyordur. Birlikte aç.
Bunu biraz açayım.
Bak. Hiçbir şey yok.
Oo.
Ben burada diyorum ki tava diyorum, tamam mı?
Önceden şu kapanması.
Bak. Bak tavayı burada fırlatıyorum adama. Sonra iki kişilermiş diye bak dalıyorum.
Havaya tutturmak istiyorum.
Birini öldürüyorum. Dalıyorum. Öbürünü silahla vurmaya çalışıyorum. Düşüyorum. İyi izle bak.
Kimse yok ki.
Kaptana bak. Gördün mü?
Tava tava diyor.
Burada ne olmuş? Oğlum dalga mı geçiyorsun? Bak.
Kurşun yedim sol
Yo.
Doch da böyle söylüyor.
yanımdan.
Şarkı söylüyor falan.
Yaralandın mı?
Bak. Bak burada atıyorum ben.
Anladım anladım anladım.
Normal dalayım iki kişiler diye. Bak silahla dalıyorum. Hiçbir şey yok. Daha sonra dalıyorum. Bak. Geri düşüyorum. Bak kaptan geliyor yenice. Silah var elinde, sonra silah çekiyor. Beni bitiriyor adam yerde. Bırak dal işte silahla.
Evet, anladım anladım.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Kurşun yedim sol yanımdan.
Olay bu yani. Ya önemli değil. Puan muan kasmıyorum zaten de.
Yaralandın mı Encan?
Neredesin oğlum sen ya?
Ya işte.
Yok bir şey oğlum ya.
Amigo ikimiz eksiyiz dayı.
Ne?
Adamı öldürmüşler öldürmüşler baksana.
Yanındaki adamlar ne işe yarıyor?
Kanka ben one man squad kasacağım ya. En azından as altıya kadar one man squad kasam ya.
Oğlum bekle. Belki çikolata bulalım da döneriz beraber. Ben bir kulaklık çözmem lazım. Sen niye sinirlendin?
Ya bir sinirlenmedim lan, sadece hani şey oluyor biraz gereksiz yani.
Watch out!
Niye ben mesela şöyle bir şey. Niye ben rank kasıyorum diyorum. Şu an düşünüyorum, sorguluyorum kendime. Zaten ben geçen ay hiç kas, rank kasmamama rağmen yüz k popülerliğim vardı full time.
Watch out!
Şimdi rank kasacağız, sinir stres küpü olacağım ben. Çünkü yani ciddiyet olmuyor kanka. İlk dört beş maç zaten görmedim.
Yok oğlum.
Mesela ilk beş maç hep iki kişi oynadık.
Watch out!
Yani takım da bayağıdır oyun oynamıyor. Ben bir buçuk aydır oyun oynamıyorum.
Bok oturur.
Sen bir haftadır kaç gündür oynamıyorsun.
Ben seninle alakalı değil ki.
Belki zamanla olacak.
Ya benim bir amacım var. Amacım olmasa sinirlenmem, anladın mı? Amaçsız oynasam sinirlenmem. Ben de lay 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 yaparım ama amacın olduğu zaman olmuyor öyle.
Ama amaç oynayınca zaten eğlenceli. Bir şey uğruna savaşıyor.
Bir şey uğruna yap uğrattığımız zaman ya sezon başladığı zaman nasıl olacak bilmiyorum.
Duyuyorlar mı bunlar beni?
Kimse duymuyor. Kim duyuyor mu? İzleyici duyuyor sadece. Bunları kapattım, onlarla mı uğraşacağım ya?
Aç bakayım. Şş, adam gibi oynayın lan oyunu.
Geliyorlar. Ne diyorsun lan? Ne diyorlar? Basabilir miyiz? M iki yüz kırk dokuz var bende.
Değil mi?
<laughs>
Uzaktan oynayalım, bir kaskını zırhını parçalayayım, ondan sonra girebiliriz.
Benim uzaktan atacak silahım bir tek dört x M dördüm var ona göre.
Bende hiç, bende M iki yüz kırk dokuz var. Biraz yakınlaşsak bari.
Yayınımı ne zaman kapatayım?
Bassak basarız arabayla oraya kapatırız.
Allah o kadar sinirliyim ki büyük ihtimalle var ya.
Oğuz biz şu an görmüşüz.
Saat.
Bu maçtan sonra kapatırım belki bile. Bana hiç belli olmaz.
İ-, iki body bir headshot'ı var. Üç kaskı var.
Bana belli olmaz kanka, ciddiyim ben bu arada.
İfadesi var.
Ha yok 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 oğlum en azından abi koşun ya onu şey yap ya.
İki saat oldu. Hı hı.
Hele bas şimdi, bas bas.
Go.
Basalım ya, böyle durmayalım.
Oğuz go.
Bas şimdi çabuk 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 çabuk.
Biraz atar.
Kim üzüyor oğlum seni?
Direkt kafa atıyorum eve.
Abi sen bakarsın git.
Bence at.
Kim üzüyor?
<laughs> Bak aşağı indim şimdi biraz önce.
Gel yanıma.
Turuncu yoktu, bunu giymiş de gelmiş bilerek.
Headshot'ı var.
Üşüdüm üşüdüm diye.
Şu an var ya seni hiç ciddiye alamıyorum ya.
Kanka beni ciddiye zaten alıyorsan hata ediyorsun.
Bombala bombala.
Kanka kim üzüyor seni?
Ya kuzen, bir şey soracağım. Şu P U B G'yi öğren de.
O bombayı ölecek.
Vallahi ya. Şunlardan kurtulalım ya.
Bak ad- adam vurman önemli değil ha. Eğlendirsen yeter.
Vallahi diyorum ya.
Kanka ben P U B G biliyorum zaten.
Tek mi kaldı? O Gazi iki kişi mi?
Ben senin yerine adam vururum.
Tamam abi.
Bitti galiba. Helal.
Anlaştık mı?
Yanıyor.
Ben varım.
Ama turuncu kıyafet.
Lan ne oluyor?
Kanka kıyafetimiz görünüyor mu?
Oğlum bir yerde çatışıyorlar, hadi gidelim.
Görünüyor ya.
Bunlar bir yerde çatışıyor.
Lan nasıl bir yakışıklılık ya.
Ayağa kalk da gel görsünler.
Solda da.
Ne tepki vereceğim ben ayağa kalkınca?
Ben tepki vermeyeceğim.
Yok mu sniper?
Niye vereyim? Ben seni her gün görüyorum öyle pembe kıyafetli,
Yok. Neyse salla.
Çok
Geldim galiba.
turuncu kıyafetli.
yakışıklısın birader sen.
Bir arabada buz falan basarım.
Baştan aşağı turuncu.
Turuncu. Gel yakınıma ya.
Yok mu senin maskot yapmamız Antalya'ya portakal olarak?
Solumuzda adam ayak sesi var ya.
Portakal. Turuncu köyümüz meşhur zaten.
Spor.
Değil mi işte ondan dedim. Espriyi anlayamamışsın.
Bizim sen de o zamanlar yapalım.
Selam chat.
Ha, ekşi ama.
Aleykümselam.
Altımızdaki evde de büyük ihtimal.
Bu ne portakal suyu mu? Ulan benim attığım hikayeyi sen biliyor musun?
Sağdaki eve baksana.
Sen biliyor musun? Bomonti muhabbetini. He. Lan biz şeye gittik ya.
Oradan
Şeye gittik ya biz Kepez'e.
Ha.
Orada portakal suyu ısmarladım ya size.
Evet.
Ta Seninki ekşiydi biraz.
Leş gibi acı acı.
Ya bizimkiler güzeldi. Neyse. Ben hikaye attım, tamam mı? Sabah sabah iyi geldi diye. Tamam mı? Manzarayla şeyi falan böyle meyve suyunu
Ha orada var, biz de orada
Ha.
falan. Şeyin üzerinde Bomonti yazıyor. <laughs> Bardakta.
Bardağı mı? Hayda.
<laughs> Ulan ya.
Yakalandık. <laughs>
Tam dağda mı?
Bomonti yazıyor.
Adam
O muhabbette biri yazmış şimdi.
Bence aralarda bir yerde olabilir. Yatıyor da olabilirler oğlum.
Yürüyen portakal diyorlar.
Daha beş kişi var daha.
Açmış ya.
Yakışıklıya bak, her yayın geliyor bu kuzen demiş.
Ee, normal.
Kardeşim <laughs> adam burada yaşıyor.
Anam. Ha.
Ben şimdi buradayız ya.
Ha ha sağda.
Aras.
Tamam sür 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 sür. Sür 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 sür.
Bas bas bas.
Sür sür sür.
Önümüzde yerde yatıyor.
Solda var.
Solda var.
Önümüzde var.
Kuzen, kuzen sizin orada işe mi başladı? Keşke işe başlasa. Soldaydı biri, sağdaydı biri, görmediler.
Diyor mu?
Kuzeni aşçı olarak aldık. Adam efsane ya.
Bunlar şerefsiz lan, zıplayanı
Çok tutuyor.
Değil mi? Bir yemek yapmışım.
mıplayanı vuruyorlar.
Ay
Hmm.
Son.
banlanırız kız.
Ben diyetteyim.
Sağda.
Son mu?
Son mu?
Watch out!
Temiz.
Onların tadı tuzu yok, sana gelmez.
Kafaya gitti ama.
Röle attı.
Helal be.
Kuzeni platformda görmek istiyorum. Oğlum hangi platformda? Bir oradayız bir buradayız. Sürekli buradayız zaten.
Kuzenin bir sürü kanalı var diyor.
<laughs> Turuncu çok yakışıyordu. Teşekkürler.
Şurada bir yerdedir. Sağda.
Ha senin seninki miydi?
Çünkü ben burada ayak sesi duymuştum ya.
Önem yenge.
Yok ya.
Birinizi şu eve salayım abi. Birisi bakın şu eve.
Niye onu okudun o zaman?
Dur bekle ya.
Aynen.
Sen okudun mu?
Bence adam gelsin bize vursun.
Sen okudun. Turuncu çok yakışıyor.
Hayır.
Ben turuncu, bin tane turuncu çok yakışıyor diyen adam var orada. Sen niye onu görüyorsun?
Ee,
Adamsın demiş. Teşekkürler kardeş.
Eh, benim de benzinim. Eh. Çok güzel.
Vallahi ben de mi girsem oynasam şu an?
Nerede?
Adam şu taş.
Marked a location.
Şimdi size açı gösteriyor olması lazım.
Beni evlendirsen diyorlar.
Kaskı iki değil miydi onun ya?
Kanka beni bir evlendir be.
yo, bana açık
Abi git işine ya.
Benim düğünde oynamamız yok mu?
Lan salaklar seninle evlenecek olan var ya. Kadının aklından şüphe ederim ben.
<laughs> Ben de. Ben de yakından şüphe ederim.
O yüzden seni erkekle evlendireceğim. Hollanda'ya gideceğim.
Oğlum adam işte. Adamın iki kaskı var, headshot yiyor. Niye tek yemedi?
Allah Allah.
Bilmiyorum, ben flash attım çocuğa, kör oldum.
<laughs> Ağlayaydın.
Yok, tamam, alamadım ya.
Aa.
<laughs> Amerikalı mahkum gibi olmuş diyor.
Oğlum ilk defa başıma geliyor bu arada ha.
<laughs> Vallahi doğru.
Doğru. Turuncu giydiriyorlar ya.
Kar,
Çok iyi tespit.
<laughs> Doğru.
Kar doksan sekizin hasarı azaltıldı da doksan dokuz lirada bizim mi haberimiz yok?
Alo.
Aa, onda hasarı yükseltilecek bu arada yeni güncelleme.
Ha inşallah.
Kanka elinize kolunuza sağlık, ben kaçıyorum.
Vallahi yazıyor M yirmi dörtte kar.
Nereye abi?
Nereye kaçıyorsun?
Ay yeter bana bu kadar ya, oynamayacağım daha fazla.
Niye?
Hadi dikkat edin kendinize, kolay gelsin.
Niye niye diyorsun?
Niye?
Ha niye? Ha görüşürüz. Bilmiyorum, yayın saatim bitti yani, artık iki saat yayın yapıp çıkıyorum sadece.
Ha iyi tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam kankam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
İyi tamam görüşürüz.
Uf, azıcık muhabbet edelim bari.
Sen şu oyunu bana öğret kanka.
Ee, rakip mi yapalım kendimize seni?
Merak gibi lan. Aynı takımda olacağız. Ben seni taşırım kanka.
Tamam <laughs> aynı muhabbet. Rakibim olmuş oluyorsun. Aynı oyunda olsak bile sen benim rakibim olursun.
Lan olur mu ya? Mermi gelir önüne atlarız be.
Değil mi? Öyle bir takım arkadaşına ihtiyacım var.
Atlarız oğlum.
Ha?
Baktım sana sıkıyorlar, koşarım gelirim bak.
Değil mi?
Havayla koşarım. <laughs> Havayla gelen kim bilir.
Vallahi Çağla ben de bilmiyorum yeni sezonun ne olacak. Ya kafam benim de orada şu an. O zehir gibi onu düşünüyorum. Daha havuz atlamadım ya. Büyük ihtimalle belki yarın atlarım. Bugün çok yağmurluydu hava. Takım seni çok umursamıyor canım demiş. Konuşman lazım demiş.
Bir toplantı yapalım.
Toplantı yap hepsini demiş.
Bir toplantı şart.
Yani sen rank dönemini biliyorsun. yedi yirmi dört uyumuyoruz ya.
Biliyorum abi, bu sizin en ciddi döneminiz.
Ha, o en ciddi dönemde bir şeyler, problemler yaşadığı zaman olmuyor. Ben bağırsam çığırsam her şey güzel oluyor da sonra YouTube'da da Cihan Mezarcı çok değişti diye bağırış çığırış yapan mallar da oluyor. O yüzden en güzeli hiç bulaşmamak.
Başına
E kasma, kasma. En güzel değil mi? Kasma. Kassan ne olacak? Avrupa birincisi olduğum, olduk. Taç mı giydirdiler bana?
bakar mısın?
Ne yapmış?
Berlin.
Murat Tekeli. Kuzen La Casa de Papel'deki Berlin gibi.
Berlin.
Kardeşim orada en sevdiğim karakter Berlin.
Oradaki e, a, o adamın adı ne biliyor musun?
Bak canımı yedi şu an.
En e, sana benzeyen adam.
Bak. <laughs>
Adını bilmiyorum da. Neydi lan o? Adı neydi? Şerefsiz it.
Karaktersiz, haysiyetsiz biri var orada.
Sürekli ölsün dediğimiz.
Ölsün gebersin artık dediğimiz adam.
Müdür.
Müdür de işte ne mi?
Eski eski bankanın müdürü.
Adı ne? Ha, müdürün adı neydi acaba?
Bilmiyorum ki.
Neydi bugünkü sahne?
Arturo. Aynen.
Vallahi Arturo Roman.
Arturo.
<laughs>
Kesinlikle sen olsun ha. İtin, puştun, haysiyetsizin, şerefsizin, tekisin, kansız.
Oha. Kansız aynı kanımız akıyor lan damarlarımızda.
Nasıl aynı?
Aynıdır abi. Aynı soyun adamıyız biz.
Saçmalama. Kan, kanın markası ne senin?
Aynı soyun adamıyız.
Kanın markası ne?
Ne marka neymiş? Gucci. Öyle marka mı olur oğlum?
R H pozitif mi ne? Kaç R H?
A R H pozitif.
Tamam benimki A B pozitif işte. Hiç alakası yok.
Pozitifiz oğlum ikimiz de.
Ne alaka? Er, yani şöyle düşün, o zaman R H'ız ikimiz de. <laughs> Ulan ya oturup dizi izlesek var ya chatte ne güzel olmaz. Ben çok küfür ederim ki. <laughs>
Ama hayır, orada birileri yorum yazar. Şey, şeyi söylerler.
Ha şey verirler, spoiler verirler.
Aynen öyle.
Banlarız biz de yirmi dört saat gün, yedi gün.
Spoiler aldıktan sonra istediği kadar.
Chat'i kapatır izlerim.
Senin kanı turuncu diyor. Yok oğlum öyle bir şey. Bir renk katalım dedik. Hep beyaz, hep siyah, hep mavi.
Değil mi? Kesinlikle. Gidiyoruz biz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yarın yine saat dokuz buçuk on gibi geliriz. Bardak. Bardak. Kesene bereket dostum, sağ ol. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Şu şöyle e, sağın solun mu? Boş reklam yapıyorlar ya. Kesenize bereket. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bye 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 bye. yedi yirmi dört yerde yatanlarla oynamıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye. Seviliyorsunuz. İyi geceler sizlere de eyvallah. Cansınız.
Can abinin niye hakkını yiyorsunuz? Ne oldu? Bak.
Ne oldu? Ne?
Kaptan tavayla koştun diye Can abinin hakkını yemişsin.
Abi bırak, büyük saçmalıyorlar ya. Büyük saçmalıyorlar. Ka- Tavalayalım dedi bak.
Ya hayır.
Fantezi, fantazi yapalım dedi.
Yok yok.
Ben tavayla koştum. Adamların iki kişi olduğunu fark edince silah geçtim.
Kanka,
O sıra öldü. Ben ne yapayım?
kanka Divo T V'nin genel kitlesi o ya. Ondan o yüzden hiç şey yapmana gerek yok.
Fantazi yapmasaydı ben elime tava almazdım. Kimse tava çek tavayla tavala falan demeseydi ben tava almazdım elime.
Sen orada tavalasaydın mesela, sen o adamı tavalasaydın ha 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 ki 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 olacaktı. Tavalayamadın öldüğü için suç,
Aynen. Abi hiç umurumda
Ben
suç her zaman
değil.
yayına gidip geliyorum.
suç her zaman takımın oluyor.
Şey yani insanların yazdığı umurumda değil. Ben biz ne oynadığımızı görüyoruz yani.
Şunu biri uçursun gelsin ya. Şunu biri uçurun. Uçurun.
Ben uçururum, getir.
Ya ben şunu anladım bak. Tava tavalasan desek tava alıyorsun.
Geliyorum ben.
Tavalasan dediğin gibi gülecekler. Of falan yapacaklar. Neyse.
Alt tarafı oyun oynuyoruz yani ne?
Oyun oynuyoruz abi alt taraf yani.
Allah Allah.
Oluyor, hepimiz ölüyoruz.
Yani yirmi puan yirmi puan değil de on beş puan kazan ne olacak yani de. Ki Cihan abinin genel tavrı ya. Oyunu çok ciddiye aldığı için bu sinirlenebiliyor arkadaşlar. O yüzden. <clears throat> Teşekkürler Varduk yumurta için. Bu arada buraya değil de Pochinki'ye gitsem daha iyi olur galiba.
Fark etmez. Abi küçük bir şey oluyor. Küçük bir oyun sonuçta ölüyoruz. Ne kadar linç geliyor ya.
Öyle ya P U B G Mobile. Eğlenmeyi bilmezler ya.
Onu fark ettim yani.
Çok ciddiye alırlar.
Aynen eğlenmeyi bilmiyorlar yani.
O yüzden onlar da ciddi maç seviyor. Ne yapsınlar?